Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır nefis bir tavuk tarifi paylaşacağım. Çok lezzetli oluyor, yapımı da bir o kadar kolay. Şimdi tarifine geçiyorum. İlk öncelikle kabın içerisine bir su bardağı süt ekliyorum. bir çay bardağı da un ekliyorum içerisine. bir adet yumurtayı da ekliyorum. Baharat olarak da birer çay kaşığı tuz, karabiber, tatlı toz biber ve sarımsak tozu ekliyorum. Kesinlikle sarımsak tozu bu tarife çok yakışıyor. Ama elinizde sarımsak tozu yoksa iki diş sarımsağı da ezip içerisine ekleyebilirsiniz. Şimdi bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Kıvamına göre sonrasında bir yemek kaşığı daha un ekleyeceğim. Böyle iyice karıştırıyorum hiç topak kalmayıncaya kadar ve hazır oluyor. Çok lezzetli de bir tarif. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Sonrasında dışarıdan bir daha almayacaksınız. İyice karıştırdıktan sonra artık hazır. Ayrı bir kabın içerisine de unu ekledim. Şöyle kıvamını göstereyim. Böyle olursa gayet iyi olur. Şöyle kasaba tavukları böyle ince ince olacak şekilde doğrattırdım. Şu uzun ince görüyorsunuz. Şimdi ilk önce hazırladığım sosa, sonra da unun içerisine alıyorum tavuğu. İyice her yerini böyle unla kaplıyorum. Ve bayağı bir unla kaplıyorum üzerini. Bu şekilde hazır oluyor. İlk öncelikle hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Evet, böyle diğerini de tekrar göstereyim. İlk önce böyle her yerini sosla kaplıyorum. Sonrasında fazla sosunu süzüyorum ve unun içerisine ekliyorum. İyice her tarafını unla kaplıyorum. Hazırlaması da gördüğünüz gibi oldukça pratik. Şöyle elimle de bu arada bastırıyorum unların iyice yapışması için. Sonrasında ısıttığım yağın içerisine hazırladığım tavukları ekliyorum. Böyle yağ bayağı ısınmış olması gerekiyor. İki tarafı da iyice kızarıncaya kadar pişiriyorum. Böyle görüyorsunuz. Şimdi diğer tarafını da çevireceğim. Yavaş yavaş kızarmaya başladı. Şöyle boşluklara diğer tavukları da ekliyorum. Ve hepsini pişirmeye devam ediyorum. Bu arada bu tarif için ben iki parça kemiksiz tavuk göğsünü kullandım. Dediğim gibi kasapta doğrattırdım ince olması için. Kişi sayısına göre miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Artık güzelce kızarmaya başladı. Şimdi artık yağın içerisinden kızarmış olan tavukları çıkartıyorum ve çıtır tavuklarımız artık hazır oluyor. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif. Hazırlaması da çok kısa sürüyor ve çıtır çıtır çok güzel tavuk oluyor.
Hepsini bu şekilde pişirdikten sonra servis tabağıma alıyorum. Böyle görüyorsunuz hepsi gayet güzel kızardı ve pişti. Çıtır çıtır oldular ayrıca. Şimdi şöyle bir iki tanesinin içerisinde göstermek istiyorum. İnce oldukları için özellikle gayet güzel bir şekilde pişti. Yine bu tarifi böyle tavuk bagetlerde, kanatlarda da kullanabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Dediğim gibi bir kere denedikten sonra sürekli bu tarifi yapacaksınız ve artık dışarıdan almayacaksınız. Hem dışarıdakilerden de daha sağlıklı ve güzel oluyor. Şöyle içerisinde göstereyim, bu böyle gördüğünüz gibi daha kalın ama gayet güzel bir şekilde pişti. Ayrıca tavukların içi de böyle gayet yumuşak ve sulu sulu. Şöyle elimle de ayırdığımda görüyorsunuz ne kadar kolay bölündüğünü. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.